Üzüldüğünü anlamıyorum yani o yüzden. Bilmiyorum, üzülüyorsundur belki. Şimdi şunu şuradan tutalım.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ver bakayım. <gasps> Normal açtın değil mi?
Nasıl yani?
Efekt yok.
Efekt yok, evet. Aşkım abi efektli mi olsaydım?
Hayır dün, dün yok dünden önceki gün. Açtık ya.
Efektli miydi o?
Evet.
Aşkım hayır be, efektli.
Minik efekt.
Korkunç.
Ne korkunç.
Arkadaşlar nasılsınız yahu?
Ne korkunç aşkım.
Ama ben efektli çok komik duruyorum. Ondan sonra atıyorlar bana.
Ama o değil.
Ne?
Onun
Ya böyle aradan gel bak istiyorsan.
Dur kalkümü çekeyim falan geleceğim.
Selamı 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 selam. Evet, efekt hiç olmasın yazmışlar bak. Bence de efektsiz daha mantıklı.
Ay.
Ay. <laughs> Sizi bek...
Pardon, şimdi ses çıkacak bu arada.
Eyvahlar olsun.
Sorry. Bir şey yok, bir şey yok. İki saniye. <laughs> Dur. Bir tane daha.
Kirpiklerin nerede mi? Nazar değdi arkadaşlar kirpiklerim.
<laughs> Ya aşkım.
Ama öyle, ne yapalım?
Bu arada senin kirpiklerin cidden nazar değdi, hep dökülüyordu.
Ufak yok.
Dök Hayır o kadar değil, abartma, var hala.
O, bak, burada bile gözükmüyor.
Hayır onu demiyorlar. Dün şey oldu ya. Efekt.
<laughs>
Efektten dolayı oldu ya.
Ha. Geliyor hile.
Ay çok zor. Ne? Aa.
Gelecek gelecek.
Ay aşkım.
Ne ya?
Ne yaptın?
Ding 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 ding.
Ağlayacağım şimdi.
Ne grubu aldınız? Twitter'da mı? İla oni. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Thank you. Aynı evde yaşamıyoruz ama şu anda Nihle'nin evindeyiz arkadaşlar. <laughs> Şey yazmış, yanındaki kız kim?
Ne oldu?
<laughs>
Kim olabilir?
İnanamıyorum ya.
Nihle saç düzleştiricisi önerebilir mi?
Benimkini öneriyorum hemen. Bakayım neymiş. Dur nerede yazıyor?
Bakayım bir. Ya benim niye kıpkırmızıyım ben ya?
Benimkini olması gerekiyor.
Tan.
Çünkü ben her şeyimi saçımı sürekli düzleştiriyorum. Sürekli ama her gün için.
Sana maşalı çok yakışıyor. Dalgalı da çok yakışıyor.
Hayır önceden olarak söylüyorum. Şu an daha çok başarılı kullanıyorum. Ben sen öyle seviyorsun diye.
Hmm, ben seviyorum diyorum.
Evet.
Evet.
<laughs> Ama kalbim güzel olmadı ki ben. Bakayım kalkayım.
Bugün Görkem'e oğnih mi dedirttiniz? Hoppa gelsene işte.
Dur bakayım bir.
<laughs> Bir cesaret çıktın aşkım.
Kalkayım çok kötü gözüküyor.
İşte.
Of.
Of. Hmm.
Bir tane daha fön çekeyim.
Bir tane daha mı çekeceksin?
Evet. Ay.
Niye moraliniz yoktu ya? Moralimiz yokmuş, yoktu yazmışsınız fandomca. Neden moralimiz yoktu?
Pardon. Bu ışık şey ışık, sarı ışık.
Hangi renk olsun? Bu ba, ba, aa, kırmızı, beyaz, mavi. Aşkım ne yapıyor bu? Pavyona çeviriyor burayı.
Bakayım bir.
Aa bak.
Yanlışa basıyorsun çünkü.
Aa, ne oluyor?
Wow. Ay. Ne olay?
E demin işte
Şu an bozuldu benim şeyim.
tripodun.
Evet.
E bak işte. Bak.
Ha tamam.
Heh, yaşasın.
Oldu. Ay, korktum bir an.
Ben biraz tripod özürlüsü olduğum için tripod'dan anlamıyorum pek. Azerbaycan'a çok selam söylüyoruz.
Tamam. İyi gibi şu an. İyi mi?
Bence iyi.
Işık iyi mi?
Bence iyi, bembeyaz. Odanızı mı spamlıyorlar? Kim spamlıyor?
Ses odasında mı? Ay Y T oda.
Ses odasında mı?
Ses odası açtılar ya bizimkiler.
Onu mu spamlamış?
Evet. Ben anlamadım.
Niye ki acaba? Abi niye yazdığımı okumadın? Görmedim kardeşim.
Çok mantıklı bir cevaptı.
Hoppa. Çift tıklayalım arkadaşlar, evet. Kaplan nerede? Kaplan burada. Hop. Dur lan. Ah. Arkadaşlar evladımı tanıştırıyorum size. Kaplan Nihle ile evladımız. Patilere bak. Tut tut. Ama biraz sinirli gibi.
Bakayım.
Benim gibi bak.
Aa, bak kabul etti. <laughs>
Ben ara sıra sinirliyim. Seninle birlikteyken ne kadar minnoş olduğumu biliyorsun.
Evet doğru.
Değil mi?